Viral olan aynayı yapacağız. Viral. Ya yanlış söyledim. Şimdi ben durduruyorum. Onu yapınca göstereceğim. Hızlandırabilirim ama ıslanmıyor bende. Yine aynısı oluyor. Durun. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama böyle de yansıyor. Baksanıza daha birincideyim ve boyamaya devam ki. Böyle biraz daha yapıştırdım ve geçiyoruz. Yapıp geleyim. 10 tane boyayıp geliyorum. İkinciyi boyadım da. Arkadaşlar dördüncüyü boyuyorum. Bye. 6 oldu. Yani şöyle gösteremem. Durun. Şöyle yüzümü göstermeden 6. Ve yüzüm gözükürse de bana ne? Daha yedincideyken aynı oldu. Durun. Bakın. Dur. Işıkla şöyle tutayım. Bakın. Yansıyor bile. Hatta beni bile sizi bile gösteriyor. Bakın. Hepsi yansıyor. Bakın mesela, dur telefon çekeyim şöyle. Boyayıp geliyorum. Kızlar ne yapıyor biliyor musun? Ayna kırıyorlar. Buraya ayna koyuyorlar. Sanki boyamış gibi böyle yapıyorlar. Ayna boyanmaz bu arada bir de. Bakın nasıl gölgesi çıkmıyor ya. Baksanıza elimin de çıkıyor. Ne varsa çıkıyor ne. Bakın bunun bile. Bu şey yapıştırmalardan. Arkadaşlar ben bantla yapıştırmadım. Bunlarla yapıştırdım. Daha iyi hiç olmuyor. Hatta size bir tanesini göstereceğim. Son 20-30 falan kapatıyorum. Yapıp geliyorum. Pardon, ben size bunu göstereyim. Part 2, part 3 de yapacağım. Artık ben de bunu çekeceğim. Ne olursun tutsun. Yoksa hiç çekmek istemiyorum. Herkes çekiyor. Tek benimki mi tutmayacak arkadaşlar? Daha 13 abonem var. Ne olursunuz 100 abone yapalım şurayı ya. Ne olur ya. TikTok kanalım da var. Oradan da takip etmek isteyenler etsin. Esmila Daşlık. Soy ismim Çınar ama ben öyle koymak istedim. Esmila Daşlık kalp bu işaret. Okey. Hemen abone oluyorsunuz. Ve 1, 2, 3. Part 2 geliyor. Part 2'ye bu arada bunun yeni sezonunu da yapacağım. Bye bye. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.